Arkadaşlarım selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız? Agalarım umarım ki iyisinizdir. Muhabbet kişi kardeşim Sütlaç'la birlikte Pet Shop'ta bir tur yapıyoruz. Agalarım gönül isterdi ki kuşumuzu salayım ama şuradaki kardeşim füze girdi oradan dükkanımıza. Ondan sonra o füze şuradan çıktığı için maalesef kirvelerim kuşumuzu uçuramıyoruz. Ama dediğim gibi bu kuşun bir kanadını bir bağlarsam o zaman ne olur, dükkanımıza rahat rahat gezebilir. Ama kardeşim bunu bir arada eve götürüp kanatlarını açmasını sağlamamız lazım. Yani uçurtmalıyız. Sonuçta kardeşim bu bir kuş. Ben bunu dükkanımıza beslediğim için kardeşim bunu burada salmakta sıkıntı çekiyorum. Bu ne lan kardeşim? Geçenki videomuzdan cinlenmiş sandalyemiz. Arkadaşlar pet shop'umuzu kapattık. Şu anda ortalıkta takılıyoruz. Sizlere video çekiyoruz. Arkadaşlar dedim ki bu videomuzun neden onur konuğu bizim Sütlaç Bey olmasın. Arkadaşlar buna Sütlaç demeyi düşünüyorum. Şu an için fikrim bu yönde. Yani başka bir şey aklıma gelirse, başka bir şey gönlüme uyarsa onu da koyarız kardeşim. Sonuçta kuşumuzun bir adı olacak diye bir şey yok. Acaba ben buna Abdülcabbar falan mı desem? Kardeşim desem derim yani. Niye demeyeyim? Arkadaşlar vallahi şekerim çok tatlı bir kuş ama ve lakin şimdi ben bunu çıkartmak isterdim. Şöyle dükkanda uçsun, keyfine baksın. Ama kardeşim bizim dükkanın camı açık olduğu için maalesef yapamıyoruz. Şöyle bir oğlum kafes kuşu bırakmıyor lan. Naletli lan kafes. Arkadaşlar vallahi bu kuşu şimdi uçurtmak isterdim ama mahallemizde kaçırıp gece vakti psikolojimin bozulmasını istemiyorum. O yüzden kuşumuzu geri kafesine koyacağız. Bu videoda bize kafesin içerisinden eşlik etsin. Yalnız dediğim gibi ben bunu arkadaşlar kesinlikle söylüyorum. Kanat kesilmez. Kuşun kanadını kesen kardeşim şerefsiz oğlu şerefsizdir, bilginiz olsun. Arkadaşlar çünkü adamın canını yakıyorsun, tamam mı? O kuşun kanadının geri uzaması diye bir olay yok. Ne oluyor? O kuşun kanadını çekmen lazım. Ondan dolayı arkadaşlar kesinlikle kanat kesmiyorsunuz. Ha, alıştırana kadar ne yaparsınız? Kuşun mesela kanatlarını şey yaparsınız. Ne yaparsınız? Bağlayabilirsiniz. Acı vermeyecek şekilde. O zaman ne olur? Kuş kaçamaz. Sen de elinden yemle alıştırırsın vesaire vesaire kelam. Şimdi ben bunun hakkında size bir videoda çekerim tabii ilerleyen zamanlarda. Bu arada konuşan güzel bir kuşumuz. Kendisi Sütlaç Bey. Kardeşim bak bak bak, bak hemen kaçmaya çalışıyor, görüyoruz değil mi? Aa, tövbe estağfurullah. Edepli ol kardeşim, niye kaçıyorsun ya? Arkadaşlar dediğim gibi buna bir ayar çektiğimiz videolar illaki gelecektir. Bir önceki videomuzdan hatırlarsanız balık üretmiştik. Arkadaşlar sobamızı da yaktık. Şerefsizim, dışarısı eksi 890 derece falan herhalde. Ben niye bu kadar üşüyorum anlayamadım biraderim. Haram sobamızla ısınmaya çalışıyoruz. Neden haram? Arkadaşımdan çaldım. Kalkıp da elektriği çalmıyoruz, merak etmeyin. Öylelerinden değiliz agam. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şimdi agam geçen videomuzda ne yaptık? İşte balık kusturduk. Bunları buraya koyduk. Ondan sonra cuma velhasıl kelam. Burada bak adam çırpınıyor kardeşim. Adam çırpınıyor. Adam büyümeye çalışıyor. Buradan bu Dönen cendereden kurtulmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Yalnız arkadaşlar şöyle bakıyorum da oğlum bayağı yumurtamız var ya, maşallah maşallah, sanki bir üretiyor gibiyiz yani. Şöyle baktım da bir keyfim yerine geldi. Arkadaşlar onun dışında Japonlarımızı Maponlarımızı, oğlum buraya ne olmuş lan? Oğlum burada bir lanetlenmiş pipo filtre görüyorum. Arkadaşlar ciddi manada burada bir lanet var herhalde. Bitki pipomuzla bir münakaşaya, bir münasebete girmiş. Büyük ihtimalle şöyle düşünüyorum. Pipo bitkimize sövmüş. Neden diyeceksiniz? Bitki böyle üstüne yapışmazdı diye tahmin ediyorum yoksa. Arkadaşlar tabi biz buradaki olayı anlayamayız. Ha şimdi acaba bitki mi mevzu çıkarttı Pipo'ya? Yoksa Pipo mu bitkiye mevzu çıkarttı? Şimdi hani biz uzaktan görüyoruz. Bunu buradaki halka, buradaki sakinlere sormamız lazım. Kardeşim son durum neydi? Bu beta mı lan? Kardeşim beta'nın akvaryumda ne işi var? Hadi akvaryumda o Japon'la ne yapıyor lan o? O sen ne şerefsiz adamsın la. Arkadaşlar herkesin herkese girdiği bir gün gibi oldu burası. Arkadaşlar bitki Pipo'ya saldırmış. Beta Japon'a saldırmış. Kardeşim Allah da sizi bildiği gibi ıslah etsin. Arkadaşlar o betayı oradan çıkartalım. Şurada kan kırmızısı tatlış minnoş Japonlarımız var. Şurada hiçbir şeyimiz yok kardeşim. Oğlum o zaman o betayı niye buraya koymuyoruz? Arkadaşlar betamızı mı kurtaracağız yoksa Japonları mı kurtaracağız bilmiyorum ama şimdi bir fikir geldi kardeşim. İnanmazsınız, o betayı oradan alacağız ve yan akvaryuma geçireceğiz kendilerini. Aslında Pipo'yu mu alsaydık oraya koysaydık bilmiyorum. Pipo sanki daha çok şiddet görmüş gibi. Oğlum betamız gelsene lan kardeşim. Arkadaşlar betamız Japon'u yemiş yani ha. Yani ahlaksızlıkta beta gibi olun. O kadar söyleyeyim size. Oğlum çıkmıyor lan. Oğlum akvaryumda her şey ters gidiyor, ben size söyleyeyim. Bu sefer de hortum kepçeye sıkıntı çıkartıyor. Oğlum akvaryum resmen lanetlenmiş lan. Arkadaşlar şimdi şurayı keşke açıp balığımızı alsaydık daha iyi olmaz mıydı bilmiyorum ama anlayamadığım işler yapıyoruz bugün. Şöyle balığımızı saralım. Çıkmak istiyor mu? Tabi orada hazır kırmızı et vardı tabi. Milleti yiyordun. Arkadaşlar betamızı akvaryuma saldık. Oğlum uzaklara doğru gidiyor lan. Vay yavrum vay, sana ev verdik. Gez yaşa diye sen gittin arkanı döndün bize. Yani isterdim ki biraz takılalım, muhabbet edelim ama kardeşim gördüğünüz gibi işi bitti, hemen arka tarafa gitti. Ey yavrum ey, ben de buraya bir pirana koyup seninle date'e çıkarttırmazsam. Yok kardeşim, öyle şeyler yapmayacağız.
Onu Allah'a havale ediyoruz. Betamızı Allah'a havale ediyoruz. Gitmiş Japon'umuza tek atmış. Arkadaşlar burada neyimiz var? Burada da kardeşim başka bir Japon orada takılıyor. Ondan sonra koyulardan birkaç tanesi burada. Agamızın birisi dedi ki koy dedi Japon'umu yer mi? Ulan dedim koyu Japon'u mu yer lan dedim. Şöyle bir baktım kardeşim arkadaşımızın yüzüne, sıfatül eşkaline. O da bizim agamızdı yani, tanıdığımız biriydi. Biz de ne yaptık? Kardeşim yalnız bu camları da silseydik sanki ölecektik yani, bari elinle sil kardeşim. Hadi bez kullanmıyorsun. Bari kardeşim elinle bir şeyler yap da hani millet desin ki gidişat yoluna puan verelim yani. Bu kadar olmaz ki. Arkadaşımızın oğlum kutsal el gibi lan. Nasıl oldu oğlum? İçime de böyle yapayım bari ben de temizleneyim. Arkadaşlar vallahi cam pürüpak oldu. Ben de beklemiyordum böyle bir temizliği. Yani cam diyor ki artık bir şey bana sürtünsün. Yani temizlemeye çalışsın da diyor. Ne olduğu önemli değil diyor. O kendini koyuverdi yani bize. O yüzden bu kadar temizlendi. Arkadaşımız dedi ki acaba dedi kanka dedi koy dedi. Şu arkadaş dedi. Şu gördüğünüz. Bu dedi şunu dedi yer mi? Şimdi sen şimdi şuna bir bakar mısın? Bunda kendini yedirttirecek bir göz var mı? Adam öyle bir şey görüyor musunuz bunda? Allah çarpsın ben görmüyorum. Zaten kardeşim koyuyu biz buraya koyduk. Bunlar dörtlü çete bu arada koyular. Ama mevzu çıkartamadılar. Onun dışında şu akvaryuma bakalım. Burada ne var? Burada kardeşim biraz daha Beşiktaşlı insanlara oynadığımız, hani onlara belki satarız diye düşünüp getirdiğimiz koyularımız var. Şurada adamlar yüzüyor kardeşim. Her şey gayet normal gördüğünüz gibi. Yalnız koyuyu gerçekten seviyorum ya. Koyu mu Japon mu dersen oranda Japon'un en hassaslısı değilse normal bir Japonsa kardeşim. Yani şu da yerli Japon'dur, öyle çok da bir ahım şahım değil. Yerli oranda. Ben onun yerine koyuyu daha çok tercih ederim yani. Çünkü niye? Buz gibi Alaska'nın sularında yaşıyor kardeşim bu. Alaska'da gördün mü derseniz görmedim. Niye Alaska diyorum? Arkadaşlar orası soğuk diye. Abi birkaç yerde öyle duydum en azından. Yani şuna bir bakar mısın? Adam nasıl da yüzüyor görüyorsun değil mi? Adamın sülalesi rahat. Peki kardeşim bu bitkiyi kim devirdi? Ya bunlar birbirini satmaz oğlum bunlar. Bunlar insanoğlu gibi değil. İnsanoğlu olaydı şimdi konuştuydu. Abi şu işte yaptı falan. Ondan sonra şöyle bir bakıyorum. Oğlum bir önceki videomuzda oraya yavru attıydık. Yavrular ilk 5 dakika sonra ortamın efendisi olmuşlar belli ki. Orada yüzmeye başladılar yavrunun içerisinde görüyorsunuz. Yalnız cikletlerimizin psikolojisi bozuldu. Abi diyeceksin nasıl hani bozuldu? Oğlum benim de bunu gördükçe psikolojim bozuluyor lan. Yemin ederim gördükçe psikolojim bozuluyor arkadaşlar. Bunu ben yapmadım. Bunu bir abonemiz yaptı. Merak edenler için bunu bir önceki videoda paylaştım. Arkadaşlar bizde müptezel çok. Ama seviyorum sizi. Ondan sonra arkadaşlar bana böyle bir hediye yapmışlar. Vallahi enteresan. Yani arkadaşlar şimdi cikletlerimizin neden psikolojisi bozuldu? Ben size bundan bir bahis açmak istiyorum. Bu konu üzerine bir dokunmak istiyorum. Arkadaşlar balıklar şu anda yavrulara karşı bir Atak yapıyorlar ama yiyemiyorlar. Hani bir video vardı, hepiniz izlemişsinizdir. Diyordu ya hani buradasın ama dokunamıyorum, çok saçma diye. Arkadaşlar şu anda ben Mavi Prenses'in öyle dediğini duydum. Ha, diyeceksin ki sen balık mısın, nasıl duyuyorsun? Orayı karıştırma kardeşim, orayı karıştırma şimdi. Ya bizim de kendi çapımızda olaylarımız var. Yalnız buraya da bakar mısınız? Akvaryumdan çok su var. Arkadaşlar şimdi akvaryumumuza bir tırmanıyoruz. Bir dağcılık yapalım. Yavrular tabii daha stresteler. Çünkü ben bu videoyu bu balıkları koyduktan 5 dakika sonra çekmeye devam ediyorum. Çekemiyorum da kardeşim, çekemiyorum da. Arkadaşlar daha o yüzden stresteler. Hep beraber geziyorlar. Onlar da sonuçta koğuştan yeni çıktılar. İlk defa kardeşim akvaryum şartlarında yüzüyorlar. Adamlara resmen camdan villa yaptım ben, daha ne yapayım kardeşim ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak aşağıdaki balıklar onları görüyor. Onları yemek istiyorlar ama onlar da diyor ki bizi nah yersiniz. Vallahi arkadaşlar o cikletlerin de psikolojisi şu anda o yüzden benimki gibi bozuk. Gerçi arkadaşlar ilk bir 5-10 dakika şöyle bir mevzu da oldu. Bizim yavru cikletler de dedi ki acaba bunlar bizi yer mi? Şimdi ben bunu nereden biliyorum peki? Baktım bir salak salak kaçıyorlar, tamam mı? Hani büyük balıklar gelince bir salak salak kaçıyorlar. Onlar da öyle düşünüyorlardı tabii. Abi şuradaki kepçemizi bir kurtaralım lan birader. Arkadaşlar şuradaki bandımızı acaba bugün nasip olur da açar mıyız? Açamıyoruz çünkü kolumuzu bir sıyırmamız lazım. Bir saniye. Arkadaşlar kolumuzu sıyırdıktan sonra geri geldim. Bu bandı ne zaman açacağımı ben de merak ediyordum. Gün bugüneymiş. Bir de açtıktan sonra dağılıyormuş. Düşünsene. Selçuk bunu silikonla değil de bantla tutturmuş. Selçuk'a ne söverdim la. İyi söverdim yani. Arkadaşlar açılmıyordu. Açılmıyordu. Vallahi Selçuk Bey öyle bir bant kullanmış ki herhalde helal mal kardeşim. <laughs> Yoksa şimdiye kadar çoktan çözülmesi lazımdı. 20 gün bunun içinde kaldı. 20 günde kardeşim bu bandın kendini koy vermesi lazımdı yani. İnşallah şu anda bandı söküyorumdur. Hani silikonu falan düşünsene, silikonu söküyormuşum. Cam yavruluk dağılıyormuş kardeşim. Herkesin gözü gibi beklediği grasekiler akvaryuma karışıyormuş falan. Neyse Allah kahretmesin, yemin ederim bunları alacağım diye 50 dakikadır uğraşıyorum. Daha da fazlası için uğraşamayacağım. Arkadaşlar yavrular görüyorsunuz mu? Oğlum inşallah yaşıyorsunuzdur lan. Arkadaşlar her şey yolunda gibi. Göreceğiz, göreceğiz. Yalnız bu ışık niye ters tarafa bakıyor kardeşim? Bu ışığın görevi şurayı aydınlatmak değil mi? Duvarı niye aydınlatıyor? Kardeşim pet shop'umuzda ilginç, abuk subuk, saçma sapan bir gün daha, bir gece daha daha doğrusu. Arkadaşlar oradaki otu da yemişler. Bu sanki pezevenkleri yem atmıyoruz gibi gitmiş anubiasını yemiş. O anubiasın tanesi 350 TL'ydi kardeşim. Sayenizde 50 TL'ye düştü. Almak isteyenler varsa Haberi olsun. 50 TL ne lan kardeşim? 50 TL satar mıyım lan onu? Arkadaşlar satmayak daha iyi. Değil mi lan? Oğlum beni desteklesene artık, sen YouTuber Pet Shop'un kuşusun, hatta Mücahit Doray'ın kuşusun lan. O da arkasını dönmüş diyor ki yani diyor, ne halin varsa gör lan diyor. Bak bak sen ne yapıyorsun kardeşim? Mesela hani orada neye bakıyorsun? Ha, bizim görmediğimiz bir şey mi var? Arkadaşlar kuş şu anda düşüncelen diyor ki ulan diyor daha normal bir pet shop yok muydu lan diyor. Keşke diyor aşağıdaki pet shop'ta. Oğlum bu hainliği bana yapmış olabilir misin? Bana böyle düşünmüş olabilir misin lan Sütlaç he? Arkadaşlar Sütlaç şu anda büyük ihtimalle ya artık diyor bir git de diyor yatalım be birader diyor. Gecenin köründe gelmişsin diyor. Bu saatte buralara diyor gelmişsin kardeşim diyor. O da bizi okşuyor bak, görüyorsunuz değil mi? Babacık babacık babacık. Arkadaşlar oğlum rengi çok tatlı değil mi lan? Her zaman kardeşim bir kuşum olsun isterdim. Bu yüzden pet shop açtım. Onun yerine kardeşim keşke gidip pet shop'tan bir tane kuş alsaydım lan. En azından bundan daha kolay olurdu ama yani kardeşim biz de bazı şeyleri tersten yapıyoruz. Ne yapalım? Sen benim parmaklarıma ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar buna kraker koydum. Adam ahlaklı kardeşim. Adam tasarruflu. Bundan önce yokluk görmüş. Dert görmüş kardeşim. Yani zaman görmüş, geçirmiş insanlarından. Diyeceksiniz ki neden? Arkadaşlar krakeri daha bitiremedi. İçeride bir tane ibine var kardeşim. Bir tane papağanımız var. Ocaklardan uzak. Emin ederim biraz daha satamazsam o beni batıracak. O yüzden abi krakeri atıyorum, yarın yok ya. Oğlum biraz iktisatlı ye, biraz şöyle ye, biraz yok. Ama bu kardeşim gelsin bizim parmağımız oynasın. Ne bileyim krakerini yesin falan. Aa, bu senin adamsın kardeşim. Arkadaşlar çok merak ediyorum niye böyle kuşları satarlar. Yani gerçekten hadi bize bunu getiren arkadaş sonuçta bunu bize kendisi alıştırıp da getirmedi. Bu da o da yani arkadaşından aldı bize getirdi ama hani böyle iyi kuşlar nasıl pet shop'a düşüyor ben anlamıyorum. Ben görüyorum arkadaşlar kuş konuşuyor, ben görüyorum kuş böyle cana yakın, kuş iyi ama adam pet shop'a getiriyor. Lan oğlum bana getireceğine git bir komşuna ver değil mi? Yani bir hayır hasenat işle ama yok. Kardeşim bizim milletimizdeki dost düşmanlığı kardeşim böyle bir seviyede olamaz ya. Ben size söyleyeyim. Adam gidip de komşusuna vermiyor. Bak pet shop'a götürüp bedava kuş veren var biliyor musunuz mu? Ben buna hayret ediyorum. Bak gitse komşusuna verse belki çoluk çocuk sevinecek ama arkadaşlar geliyor buraya diyor ki ben kuş vereceğim diyor. O şoka giriyorum ilk başta arkadaşlar. Tabii ben şimdi 3,5 yıldır artık biz bu işin içindeyiz esnaflık olarak. Ya ben hobiye bakarsan kardeşim ben yıllardır bu işin içerisindeyim. Abi adam geliyordu tamam mı? Kapıdan giriyordu diyordu ki işte böyle böyle bir durum var. Kuşumu vereceğim. Kuşuma bakamıyorum artık. Sanki kuş ona ne yapıyorsa o da ayrı konu. Yani kardeşim adam böyle şeyler söylüyordu tamam mı? Velhasıl kelam Kuşu bize getirip veriyorlardı. Ben hayret ediyordum ya. Adam para bile istemiyordu. Ondan sonra acıma yani gidip de bir komşusuna vermezler. Bir akrabasına vermezler. Sokaktan bir çocuğu sevindirmezler. Ama milletimiz enteresanlaşmış kardeşim ya. Şunun bir tatlılığına bakar mısınız? Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bunun eğitim videosunu, ondan sonra işte ne bileyim ele alıştırma videosunu falan çekeriz. Sanki kendimizi alıştırmışız gibi bir ayak yaparız. Arkadaşlar öyle videolarda çekmeyi planlıyorum açıkçası. Arkadaşlar tabii bizim zamanında bunun üzerine belki 1000 tane videomuz var hakikaten. Şöyle bir bakıyorum da muhabbet kuşu üzerine benim şu anda 1700 tane toplam videom olmuş. Bunun 700'ü desen ki balık olsa 1000 tane arkadaşlar kuş videosu çekmişim. Yani o yüzden sizlere şöyle güzel, güncel bir muhabbet kuşu videosu ayarlayacağım inşallah. Öyle planlıyorum. Güncel derken sanki kardeşim tahammüller değişmiş gibi oldu ama yine 20 yıl önce anlattığımız neyse 20 yıl sonra da aynısını anlatacağız. Niye kardeşim? Çünkü yine aynı kuş, yine aynı kuş yani. Sakin ol, sakin ol. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Baban yanında kardeşim, baban yanındayken daha çok korkuyor. Arkadaşlar şöyle otur bakayım. Vallahi dediğim gibi bu krakeri ne zaman bitirecek merak ediyorum. Kuşa krakeri verdiğimiz zaman kraker daha azdı. Anasını sattığım krakerin sayısının miktarını arttırmış. Ben anlamadım, bu yiyor mu yoksa oradaki yemi alıp buraya mı yapıştırıyor? O konuda ben de tam bir bilgiye sahip değilim kardeşim. Durumlara bakacağız. Şimdi bu burada dursun. Yalnız buna ısı çarpar kardeş. Burada ısı öyle bir üfürüyor ki öyle böyle değil. Şimdi şu akvaryumlarımızı bir kapatalım. Bir önceki videodan kardeşim onu gördükçe psikolojim bozuluyor ya. Allah'ını seversen bunu kaldır ya. Bunu var ya sadece videolarda insanların görmesi lazım. Ya bunu normal kapıdan geçen sabah gelse bir müşteri bunu görse ya der bu adam ne yaşıyor der yani. Bu adam der ki bu adam nasıl bir adam der ya. Bu nasıl bir hediye arkadaşlar. Bugüne kadar aldığım en ilginç hediye. Oğlum bir videoda yani bu kadar çok tas gösterilir mi? Ben de bilmiyorum oğlum. Bunu yapan abonemiz çılgın bir adamdı yani gerçekten. Şimdi ne yapalım? Şu üstleri kapatalım. Ondan sonra bir geleceğim. Şuraları bir toparlayayım kardeşim. Ondan sonra tekrardan geleceğiz. Bakacağız. Arkadaşlar şöyle yalandan üstlerini kapattım kardeşim. Akşam en azından ısıtıcılar çalıştığı zaman akvaryumumuz daha sıcak olsun diye. Sizin de bilginiz olsun. Eğer böyle baktığınız akvaryum ısınmıyor birader, hemen üstünü kapatın. Buharlaşan su yukarıya gitsin. Yukarıya çarpsın, geri aşağıya düşsün. Ondan sonra suyunuz kardeşim hemen öyle kolay kolay soğumaz. Aa, bu bilgiyi de kardeşim size okulda vermezler. Okulda kardeşim ancak polinom çözersiniz. O da çözebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bize bizim un kurtlarımız vardı. Oğlum acaba bunlar ne yapıyorlar? Tabii bugün yine sipariş geldi. Siparişi gönderdiklerimiz de oldu. Ondan sonra siparişleri gelip de yeniden göndereceklerimiz de var. Abi siparişi aldıktan sonra bitirip bir daha sipariş edenler de var. Onların yüzünden başkalarına da kalmıyor. Böyle bir durum da var. Arkadaşlar un kurdu satışları vallahi tahminimin çok çok üstünde gidiyor.
Abi millet alıyor ama balık da bunu yediği zaman fayda görüyor. Tabii şöyle bir döngü var. Balık bunu yiyor. Bunlar da balıkları yiyor. Diyeceksiniz ki nasıl abi? Şimdi biz balıklara bunu atıyoruz, tamam mı? Balıklar bunu yiyor, fayda görüyorlar, tamam mı? Bazen ölen balıklar oluyor. Onlar da kardeşim kurtlarımıza veriyor. Tamamen geri dönüşüm. <laughs> Ama nasıl kurtlar yemiş görüyorsunuz değil mi? Size bir gün bunların beslenmesiyle alakalı bir video yapmam lazım gerçekten. Abi şurada şunlara bir atayım. Şunlar un kurtlarımızı bir yesinler. Aa, elbisemde ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar sözde balıklara un kurdu verdiğimin videosunu çekecektim. Acaba bunu elimden alabilirler mi? Arkadaşlar oltamızı attık. Şu anda bekliyoruz. Acaba bir balık gelip de elimizden canlı un kurdunu alabilecek mi? Beyaz prenses geldi. Bir atak yapacağını zannettim ama fake attı. Şu anda büyük ihtimalle kameraya oynamıyorlar. O yüzden gelmiyorlar. Kamerayı tabii akvaryumun içerisine soktuğum için neredeyse şu anda. O yüzden gelmiyor olabilirlerdi. Alın lan, yiyin lan. Elimi daha çok içeriye batırırsam ne olur peki? Şöyle biraz uzaktan şey yapayım. Beyaz yiyecek gibi ama bir kıçı da yemiyor. Yanından geçip geçip duruyorlar. Sarı prenses bakıyor şu anda. Beyaz prenses yanına geldi. Oğlum korkmuyor da değilim. Birisi olayı yanlış anlayıp elime saldırırsa, elimi de çok sert çekersem kardeşim. Beyaz prenses yedi ama elimden yemedi. Tam bir hain kardeşim. Tam bir hain. Yani şuradan elimi de hızlı çekseydim, elimi kesseydim. Akşam akşam hiç iyi bir macera olmazdı benim için ama. Oğlum var ya bu un kurdunu hadi tavuğa mavuğa yediriyorlar da arkadaşlar ben şeyi duydum. Muhabbet kuşuna un kurdu yediren adam var. Vallahi o konuda daha bir tecrübe sahibi değilim ama bunu alıp kardeşim adam millet tavuğuna yediriyor, horozuna yediriyor, civcivine yediriyor. Ama kanka ben köyde gördüydüm onlar da böcek yiyor ya. Vallahi bunlara bir gün arkadaşlar şu balıkları alayım, tamam mı? Patates matates getireyim, yerken sizlere de göstereyim. Hatta bunlara belki bir et atarız. Oğlum benim şeyde dolapta hamsi var lan. Hamsi vereyim, tamam mı? Size hamsiyi nasıl yediğini göstereceğim, tamam. Bugün yani böyle bir video yapacağım sizler için, tamamdır. Siz de ne kadar çok merak ediyordunuz değil mi? Tam böyle bir şey diyordunuz. Hani un kurdunun beslenirken ki bir videosu olsa da izlesek. Adam diyecek ya bana ne lan? <laughs> Arkadaşlar burada da neyimiz var? Oğlum bunlar geldi iyi de satıldı ha. Bunların kafası yok kardeşim. Bunlar kafasız motorlar. Bunlar altları yani ne yapıyorsunuz? Küçücük bir kafa motoru buldunuz mu? Bunlara takıyorsunuz. Yolunuza bakıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi normalde böyle üçlü bölmeli bir motor alsaydınız 1000 liradan daha pahalıya oluyor ya. Bunun yerine bunu alıyorsunuz. Kafasına da bir tane motor takıyorsunuz. Onu da evden buluyorsunuz kardeşim. Bizden bulmuyorsunuz. Bayağı ucuza geliyor yani. Hatta şu üçlüden bir tanesini de kendim mi kullansam biraderim? Ama bakacağız durumlara. Arkadaşlar artık ben ufaktan arazi olayım. Artık ufaktan ben kaçayım.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bugün tüm balıklara baktığımız, goy goy yaptığımız, muhabbet ettiğimiz, zamanınızı güzel geçirmeniz için uğraştığımız bir videoydu. Arkadaşlar like atarsanız, yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim. Hususen arkadaşlar bizi her zaman izleyen, destek veren arkadaşlarımız. Bunlar izliyorlar, yorum yapıyorlar, destek vermek istiyorlar ama bazen yorum atmayı, like atmayı unutuyorlar. Özellikle like atmayı unutuyorlar. Arkadaşlar like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Like'larınızı bekliyorum agam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun o zaman. Yarın yeni videoda görüşürüz. Yarın ne çekeceğim bilmiyorum ama artık Allah bilir.